Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala eşrefil enbiyai vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amin. Amma ba'd. Kıymetli müminler, hadislerle ahlak dersimizin 17.sini inşallah yapıyoruz. Yapacağız. Bu dersimizin mevzuu insanların hatalarını ve kusurlarını örtmek. 3. bölümdeydik. Sosyal çevreye dönük, sosyal hayata dönük, topluma dönük ahlaki erdemlerden, nebevi ahlaki öğretilerden insanların hatalarını ve kusurlarını örtme konusundayız. Şimdi hata yapmak malum olduğu üzere insanın doğasında var olan bir şey. Yani her insandan hata sadır olur. Kültürümüzde zaten hatasız kul olmaz diye bir söz var malum. Atasözü var. Bu da hatasız hiç kimsenin olmadığını belirtmiş olmaktadır. Bir sebebe, tabii ki herhangi bir sebebe bağlı da olsa peygamberlerin dahi bazı küçük hataları yaptığını kaynaklardan biliyoruz. Dolayısıyla Allah'ın dışında herkesin hata yapması olasıdır. Bunu unutmayalım. Tabii burada önemli olan hatanın büyüklüğü ve küçüklüğü, şekli veya muhtevasıdır. Eğer büyük değilse, hatalar küçük ise bunları değerli müminler görmezden gelmek, ortaya çıkan kusurların örtülmesi bir fazilettir. Şimdi nitekim toplumsal yaşamda özellikle insanların birbirlerine ihtiyaçları var, paylaşımlarda bulunuyorlar. Dolayısıyla insanların dostluklarını, insanların birbirlerine olan sevgilerini devam ettirebilmeleri için bazı küçük hataları görmezden gelmek bunun devamı için zaruridir. Yani dostluğun ve sevginin devamı için zaruridir. Eğer paylaşımda bulunan bir kimse ile bir kimseden ortaya çıkan bir hatanın, bir kusur ifşa edilir, ortaya dökülürse, haddinden fazla büyütülürse, o kişinin üzerine gidilirse bu kişi kırılır, gücenir, onuru ve şerefi zedelenir. Dolayısıyla aradaki dostluklar bozulur, kırlıklar ve küslükler ve kırgınlıklar oluşur. O bakımdan değerli Müslümanlar, hatalı olunduğu takdirde dostlarımızın, arkadaşlarımızın ve velev ki hiç tanımadığımız kişilerin, kimselerin bir takım ufak tefek kusurlarını görmezden gelmek sosyal hayat için önemli bir unsurdur.
Tabii ki hata ve kusurlar ortaya döküldüğünde, örtülmediğinde başka bir şey daha ortaya çıkar. Nedir o? O hatalar, o kusurlar sıradanlaşır. Artık toplumun ahlakını bozar bir hale gelir. Sıradanlaşırsa herkes yapmaya başlar. Yani o bakımdan bazı hataların, kusurların özellikle örtülmesi gerekiyor değerli Müslümanlar. Şimdi değerli kardeşlerim, Mevlana'nın bu konuda meşhur bir sözü var. Hataları örtmede gece gibi ol der Mevlana. Dolayısıyla dostlarımıza, arkadaşlarımıza, ahbaplarımıza birer fırsat daha vererek hataları örtmek ve görmezden gelmek gerekiyor. Serlevha ayetimiz bu konuda Nur suresi 19. ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım Rabbimiz ne diyor bu konuda? <clears throat> İnnellezîne yuhibbûne en teşî'el fâhişetu fillezîne âmenû lehum azâbun elîmun fi'd-dünya vel âhire. Vallahu ya'lemu ve entum lâ ta'lemûn. Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Müminler arasında ahlaksızlığın yaygınlaşmasını isteyenlere dünyada ve ahirette can yakıcı bir azap, ceza vardır. Bakın, müminler arasında ahlaksızlığın ve yaygınlaşmasını isteyenlere dünyada ve ahirette can yakıcı bir ceza vardır. Allah bilir, siz bilemezsiniz. Yani hataları, kusurları örtmek lazım, yaymamak gerekiyor. Efendim, ifşa etmemek gerekiyor, ortaya saçmamak gerekiyor. Belli bazı durumlar içerisinde, şartlar dahilinde tabii ki. Hemen vakit geçirmeden konuyla ilgili bir takım bu konuyla ilgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan birkaç tane örnek sözlerinden aktarmak istiyorum. <clears throat> Öncelikle <clears throat> hepimizin bildiği meşhur, dilimize pelesenk olan tabiri caizse Abdullah İbni Ömer'den ve tabii ki başka sahabilerden de nakledilmiş. El muslimu ahul muslim <clears throat> la yazlimuhu ve la yuslimuhu. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez ve onu düşmanına asla terk etmez. Yani onu yüzüstü bırakmaz ihtiyacı olduğunda. Ve men kâne fî hâceti ahîhi kânallâhu fî hâcetihi. Kim ki Müslüman kardeşinin bir ihtiyacını giderirse Allah da onun bir ihtiyacını giderir. Ve men ferraca an muslim kurbeten ferracallahu anhu kurbeten min kurbati yevmil kıyame. Bakın burada da diyor ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, kim ki bir Müslümanı kardeşini bir sıkıntıdan kurtarırsa Allahu Teala da onun kıyamette bir sıkıntısından onu kurtaracaktır.
وَمَنْ سَتَرَ مُسْلِمًا سَتَرَهُ اللّٰهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. İşte bizim esas mevzumuzla alakalı olan kısım burası. Orada da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyorlar. Kim bir Müslümanın hatasını örterse Allah da onun ahirette bir hatasını örter, kıyamette örter ve görmezlikten gelir. Şimdi demek ki Müslüman kişinin bir hatasını, yani arız olmuş, efendim hata yapmış, hata diyoruz ya hani, yani istemeyerek yapmış. Velev ki isteyerek yapmış olsa arkasındaki unsura bakacağız. Kastın, efendim içeriğin veya yapmak istediği niyetin, hedefin ne olduğuna bakmak lazım. Belki bilmeden yapmıştır. Gerçekten bilmeden yapmışsa, öyle olduğunu sanmışsa değerli Müslümanlar, o hatayı görmezden geldiğimizde bizim için çok büyük bir fırsat haline dönüşür. Yani bizi büyütür, erdemli bir insan haline dönüştürür. Aksi takdirde en ufak bir şeyini gördüksek, kırılırsak, efendim onu ortaya çıkartırsak ne olur? Yani bunu hesap etmemiz lazım. Dolayısıyla hani büyük, efendim yüce gönüllü olmak var ya, büyük gönüllülük, yüce gönüllülük, aziz olmak, efendim böyle izzet, vakar sahibi olmak, insanların varsa hatalarını yapabilirlerse, ki yapıyorlar insanlar gerçekten, bakın yaşadığımız toplumda efendim yani ailemiz içerisinde olur, çekirdek aile dediğimiz kendi has dairemizde efendim olur, iş hayatımızda olur, işte toplu taşımaya biniyoruz olur, trafiğe çıkıyoruz olur. Bakın her an her an bir takım hatalar insanların yapması olasıdır, mümkündür. Dolayısıyla bu noktalarda biraz daha bizim yüce gönüllü olmamız, yani geniş olmamız, hani halk arasında söylüyoruz ya, kalbi yani biraz daha geniş, vusatli, insanların işte bir takım şeylerini kaldırabilecek seviyede bir efendim gönle sahip, yüreğe sahip olmak önemli bir unsurdur ki burada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz önemli bir şekilde bakın, siz bir kimsenin hatasını görmezseniz, bir müminin hatasını örterseniz Allahu Teala da sizin bir hatanızı kıyamet gününde örtecektir. Bakın orası çok önemli. Şimdi bakın bir insan hayata gözünü yumduktan sonra artık ne yaparsa yapsın elinden hiçbir şey gelmez. Her şey kapanmıştır artık. Dosya kapanmıştır. Artık o dosyayı açtırıp da o dosyaya bir şey yapamayız.
Ortaya yapıp ettiklerimiz yeryüzünde ne varsa artık o dosyanın içerisinde. Şimdi yani o dosyayı güzel işletmek gerekiyor. Hani tabiri caizse, daha doğrusu münker ve nekir, affedersiniz, evet, kiramen katibin dediğimiz sağ ve sol omuzumuzda bulunan o güzel yazıcı, katip, efendim kaydedici, ben ona şöyle diyorum, kamera, sanki de bir kamera var omuzlarımızda ve kaydediyor bizi. İşte bu kayıt esnasında yeryüzünde yaşarken bir takım fiiller efendim yani arız olduğunda efendim yaşadığımız çevrede bunları görmezden gelirsek bizim yücelmemiz, bizim insanlar arasında veya dostlarımız arasında bir takım güzellikleri efendim yaşayabilmemiz açısından veya dostluklarımızı perçinlememiz açısından önemlidir değerli dostlar. Şimdi <clears throat> bir başka <clears throat> hadis-i şerifte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmakta. Yine ravimiz Abdullah İbni Ömer, değerli Müslümanlar, Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah, genç sahabi. Diyor ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir defasında minberin üzerine çıkarak yüksek bir sesle şöyle buyurdu. Yani yüksek bir sesle ve yükseğe çıktıysa şayet önemli bir konuşma yapacaktır Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Yani konunun önemi, konunun efendim vurgulanması açısından, yani vurgulu bir ifade, önemsenmesi gereken bir şeyler söyleyecektir Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. O yüzden İbn Ömer bu efendim ayrıntıyı bahsetmiştir. Ne diyor Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyorlar. Ya ma'şere men esleme bilisanihi ve lem yuftil imanu ila kalbih. Bakın yüksek bir sesle diyor ki ey diliyle Müslüman olduğunu söyleyen ancak yüreğine kalbine bu işlemeyen Müslüman. Bakın çok önemli. Ey diliyle Müslüman olduğunu söyleyip de kalbine işlemeyenler. La tu'zul muslimine ve la tuayyiruhum ve la tettebi'u avratihim. Anlamı şöyle: Müslümanları üzmeyin, onları ayıplamayın, onların kusurlarını araştırmayın. فَاِنَّهُ مَنْ تَتَّبَعَ عَوْرَةَ أَخِيهِ الْمُسْلِمِ تَتَبَّعَ اللّٰهُ عَوْرَتَهُ.
Kim ki bir Müslümanın ayıbının arkasına düşer, onu ifşa etmeye çalışırsa, hatasını ortaya koymaya, onu dökmeye çalışırsa Allah da onun hatasını ortaya döker. Onu rezil eder, rüsva eder. وَمَنْ تَتَبَّعَ عَوْرَتَهُ يَفْتَحْهُ وَلَوْ ف۪ي جَوْفِ رَحْلِ. Eğer ki Allahu Teala bir kimsenin ayıbını ortaya çıkartmak isterse, yatağında da bile olsa, evinde de bile olsa, kapalı kapılar ardında bile olsa onu rezil rüsva eder. Allah muhafaza. Allah korusun değerli Müslümanlar. Bakın şimdi hiçbirimiz sözümüzün başında, dersimizin başında söyledik. Hepimizin hatası var. Hiçbirimiz sütten çıkmış ak kaşık değiliz. Bakın yani Allahu Teala affeylesin. Gizli gizli işlediğimiz ne kadar hatalarımız var. Şimdi bu efendim hatalarımızı, kusurlarımızı Allahu Teala bir ortaya dökerse Allah perişan oluruz. İnsanların yüzüne çıkamaz oluruz, bakamaz oluruz. Allah bizleri affeylesin. Cenab-ı Allah bizlere merhamet eylesin. Şimdi ne yapacağız? O zaman bakın kurala uymamız lazım. Kuralımız ne? Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi hataları ört, kusurları dökme, ortaya çıkarma. Olabilir ya, insan yapmış bir hata. Dökme ortaya, ifşa etme. Dolayısıyla değerli Müslümanlar, Allahu Teala'nın onu affeylemesine fırsat vermek, efendim onu Rabbi ile baş başa bırakmak gerekiyor bazen. Evet, bir başka hadis-i şerifte yine bakın aynı konuyu Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz işliyor. Burada da anlatıcımız veya Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan bu konuyu aktaran kişi Muaviye. Bakın Hazreti Muaviye diyor ki Peygamber Efendimiz şöyle buyurdular. İşittim bizzat. İnneke in itteba'te avratin nas efsedtehum ev kitte en tufsidehum. Eğer insanların ayıbının peşine düşersen, hatalarının peşine düşersen, gizli durumlarının peşine düşersen, araştırmaya kalkışırsan, ortaya dökmeye çalışırsan, onların ahlakını bozarsın veya onları buna zorlamış olursun. Yani Ayıbın peşine düşmek, onları ortaya çıkartmak, insanları yani artık der ki ne der mesela? Daha zaten bitti yani. Bitti. Lekelendim zaten. Bittim zaten. Perişan oldum. Ben daha ne yapayım ki yani? Daha, daha çok yaparım artık. Zaten şeyim kalmadı. İnsanlar arasında işte şerefim iki paralık oldu zaten der, devam eder. Değerli Müslümanlar. Bakın bu konuda şöyle düşünmek gerekiyor. Yani ben böyle anlamlandırıyorum. Acizane benim kanaatim şöyle. Nasıl? Yani şimdi Cenab-ı Allah ne günahlar işliyoruz ve hepsinde bakın bizim ecelimizin sonuna kadar süre vermiş. Ve her işlediğimizin karşılığında bir tane karşılık verseydi, hemen şak diye onun cezasını verseydi bizim halimiz nice olurdu. Şimdi dolayısıyla bakın Yüce Rabbimiz bu kadar merhamet sahibi ise, Yüce Rabbimiz sürekli tevbe kapısını açık tutuyor ise, biz insanlar olarak bize ne olmuş? Hemen Allah'ın o kullarını efendim bitirmeye çalışalım. Dolayısıyla değerli Müslümanlar, eğer ki bakın bunların peşine düşersek, insanların kusurlarının, efendim ayıplarının peşine düşüp onları ifşa edersek, ortaya döker saçarsak onların ahlakını bozarız, daha berbat ederiz. Dolayısıyla kendi nefsimizden düşünelim. İşlediğimiz hataları, kusurları, efendim kimsenin görmediği zamanlarda yaptığımız o Cenab-ı Allah'ın efendim nazarında çirkin şeyleri efendim düşünelim ve Allah bize merhamet etsin. Onun merhametine sığındığımız gibi değerli Müslümanlar bu şekilde devam edelim ve başkalarının kusurlarının, ayıplarının peşine düşmeyelim, ortaya çıkartmayalım, saçmayalım. Şimdi Ukbe bin Amir'den gelen bir başka rivayetimiz daha var. Ukbe bin Amir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şöyle buyurmuşlardır. Ukbe bin Amir'den gelen rivayete göre. Şimdi Ebu Davud'un Sünen'in Kitabul Edep bölümünde geçen bir rivayet. Aynı zamanda tabii bu Ahmet bin Hanbel'in Müsned'inde de geçiyor. Mezhep imamı malum biliyorsunuz Ahmet bin Hanbel. Aynı zamanda muhaddistir İbn Hanbel. Şimdi hadisimiz şöyle. <clears throat> Men ra'a avreten feseteraha kâne kemen ahya mev'udeten. Şimdi çok kısa bir hadis-i şerif ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyorlar. Bir Müslümana ait herhangi bir kusuru görüp de onu gizleyen kimse diri diri mezara gömülen bir kız çocuğunu o mezardan çıkararak hayata kavuşturan kimse gibidir. Şimdi tabii diri diri kız çocuklarını gömme adeti cahiliye Araplarında, yani İslam'dan önceki inançlarında böyle bir kültürlerinde böyle bir uygulama vardı. Tabii hepsi yapmıyor bunu, söyleyeyim onu. Yani çok yaygın bir iş olmamakla beraber bazı insanlar utançlarından, yerin dibine girmelerinden kızları olduğu için ve bu kız çocuğumu ben koruyamam, ileride işte efendim anarşistler işte gelir elimden alır, beni kirletir, şerefimi iki paralık eder, şu olur, bu olur diye değerli Müslümanlar en iyisi ben onu öldüreyim şeklinde bir inanç, bir efendim davranış, uygulama örneği varmış. Yani vahşet bir şey aslında, vahşi bir şey. Maalesef böyle bir uygulama var imiş. Tabii ki İslam cahiliyede olan veya işte İslam öncesi Araplardaki bu tip kötü şeylere son noktayı, tabii ki noktayı koymuş. Müslümanlar, müminler asla böyle bir şeye yeltenmemişlerdir. Şimdi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, dikkat edin, geçmişlerinde olan o uygulamayı hatırlatarak kendilerine bir mesaj veriyor. Bakın diyor ki, hatayı, kusuru örten kimse sanki de işte babası onu atmış çukurun içerisine, üstünü kapatmaya çalışıyor. Onu efendim şey yapmaya çalışıyorken onu ne yapacak? Değerli Müslümanlar, onu efendim kurtaracak. Dolayısıyla değerli Müslümanlar işte böyle bir şey söz konusu, kıymetli Müslümanlar, böyle bir sevabının olduğunu, tabii şimdi sevap açısından efendim günahın tabii ki derecesine veya daha doğrusu günah demeyelim de hatanın derecesine göre bu söz konusu olabilmekle beraber böyle bir benzetme, bir teşbih yaparak aradaki efendim şeyi bir tarafa bırakacak olursak, dengeyi bir tarafa bırakacak olursak işin öneminin altını çizmiş oluyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Bakın önemli bir şey yani. Hatayı örtmek Bir kız çocuğunu, belki de o diri diri toprağa gömülmek üzere olan bir kız çocuğunu kurtarmak gibidir. Son olarak bir sahabi sözüyle veya uygulamasıyla Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin terbiyesinde yetişmiş, bakın bu da önemli, terbiyesinde yetişmiş bir sahabinin uygulamasından ve davranışından örnek vererek bitirelim. Şimdi İbn Mesud, Abdullah bin Mesud Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ile ta bidayetten beri, yani ilk Müslümanlardan bir tanesi, ona bir tane adam getirilmiş. Allahu alem Küfe'de, çünkü Küfe'nin kadısıdır, müftüsüdür. Orada İslam'ın anlatılmasını falan işte öğretilmesini sağlayan kişidir Abdullah İbni Mesud. Şimdi bir adam getiriliyor ona, diyorlar ki ona, bu diyor sakalından şarap damlayan falanca kişidir. Bakın ne anlama geliyor? Yani çok efendim alkol tüketen birisi. Böyle bir ifade kullanılınca İbn Mesud ne diyor? Bakın bak burası çok önemli. Diyor ki biz ayıp ve kusur araştırmaktan men edildik. Ayıp ve kusuru araştırmaktan men edildik. Ancak bir kusur ve ayıp net bir şekilde pat diye ortaya çıkarsa gereğini de yaparız. Yani şimdi kadıya veya hakime getiriliyor. Bu diyor sakalından şarap damlayan biri. Kardeşim o esnada yani fiil üzerinde yakalanmamış ki. Böyle diyorlar. İbn Mesud ne diyor? Yani peşine düşmüyoruz biz. Peşine düşmeyiz. Bakın ifşa etmek, peşine düşmek başka bir şey. Şimdi dolayısıyla değerli Müslümanlar örtmek, gizlemek, hataları, kusurları önemli bir erdemdir. Çünkü sosyal hayatın devamlılığı, dostlarımızın incinmemesi, insanlara birer fırsat vermek açısından önemli. Vallahu alem. Değerli Müslümanlar, önümüzdeki hafta inşallah hadislerle ahlak dersimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatihate ma'as salavat.